Şimdi size 3 tane yatırımcı profili söyleyeceğim. Bu üçü de start çizgisinde aynı noktada, düdükle aynı anda başlıyor. Üçünün de koşması aynı. Ama koşarken beyninden geçenler farklı. Anlayacağınız başlarken aynı yerdeler ama bitişte kaderleri bambaşka çiziliyor. Bu insanlar sessizdir, kimseye yaptıkları yatırımdan bahsetmezler ve bu profil harika bir profildir. Asla getiriyle ilgilenmez. Doğru bir başlangıç noktası, doğru bir planlama ve doğru bir hedef koyar. Ve bizim yapmamız gereken şey şurada açık yeşille koyu yeşili birbiriyle yarıştırmak değil, portföyümüzün içerisinde hepsinden doğru şekilde bulundurmak. Böylece düşüşlerde çok düşmemek ama yükselişleri de kaçırmayacak şekilde doğru bir sistem kurmak. Diyorum ya, asıl sizi sistemden eleyecek şey para değil. Çünkü 300 dolar gerçekten mümkün bir sayı ve yapılacak şey de teknik olarak basit. Ancak işte devreye bu sosyal karşılaştırmalar girdiğinde iş değişiyor. Siz parayı ölçüyorsunuz, alışkanlığı değil. Siz getiriyi ölçüyorsunuz, hedefi değil. Siz zenginliğin tutardan geldiğini düşünüyorsunuz. Oysa zenginlik basitçe 10 yıl bozmayayımdan geliyor.